Yorgun musunuz, stresli misiniz, heyecanlı mısınız? Tüm bunları gözünüzden tanıyan bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Neuro AI arkadaşlar. Bu sistem insanların gözünü inceleyerek stres seviyesini, heyecan seviyesini ve duygusal durumunu anlıyor ve hayatınızın ne durumda olduğunu size anlatıyor. Hemen test edelim. Şimdi CES'teyiz biz. Ortalıkta çok kalabalık. Ben de sabahtan beri video çekmek için koşturuyorum. Bakalım ne kadar stresliyim, ne kadar rahatım. Şimdi anlayacağız. Start'a basıyoruz, bekliyor. Çeşitli resimler gösteriyor arkadaşlar. Bunlara bakıyoruz. O bir taraftan benim gözümü taramaya başlıyor. Ay canım ne tatlı. Oo, neler olmuş. Enteresan enteresan resimler görüyoruz. Herhalde bunlar stres seviyesini ya da hislerinizi anlamak için o sırada gözlerinizde bir değişim varsa, o sırada gözlerinizde bir değişim yaşanıyorsa bunları kaydederek daha sonra yapay zekayla yorumlamak üzerine konuluyor. Burada söylemeyi unuttum. Bu cihaz tamamen yapay zeka destekli. Bütün sistem yapay zeka üzerine kurulmuş durumda arkadaşlar. Evet, işlemler bitti arkadaşlar. İşlemler bitti. Şimdi benden aldığı bilgileri, daha doğrusu gözlerimden okuduğu bilgileri yorumlayacağım. Bakalım. Sinirlerim gayet düzgün arkadaşlar. Hiç sinirlerim bozulmamış. Ayrıca bugün bayağı bir aktifmişim. Çok da aktifmişim. Aşağıya geliyoruz. Stres olarak şu anda biraz stresli gözüküyorum. Strese ne kadar dayanıklı olup olmadığımı da buradan söylüyor. Ortalamanın üstündeyim arkadaşlar. Yapay zeka artık haleti ruhiyemizi gözlerimizden tanıyabilecek hale geldiyse artık ne diyelim.